Herkese merhaba. Bugün Nikon D3300 ile kullanmayı en çok sevdiğim ve en az sevdiğim lensler konusunu işlemek istiyorum. Yani lenslerimin bir sıralamasını yapacak, hangi lensi neden daha çok tercih ettiğimi ya da daha az tercih ettiğimi anlatacağım. Nikon D3300 ilk fotoğraf makinem ve şunu söylemem gerekiyor. Nikon D3300'e kötü makine diyen biri varsa ağzına biber sürmek lazım. Elbette her türlü özelliğe sahip bir makine değil. Fakat fotoğrafçılığın temel bilgilerini öğrenmek ve bunları pekiştirmek için çok iyi bir makine. Ayrıca harika bir fotoğraf kalitesi olduğunu da belirtmezsem makineye haksızlık etmiş olurum. Nikon'un renkleri zaten çok çok iyi. D3300'ün dinamik aralığı da oldukça memnuniyet verici. Evet, hemen bu ufak ama harika makinede kullandığım lenslerin sıralamasına geçelim. Dördüncü sıradaki lens 55-200 f4 5.6 VR telefoto lens. Son sırada yer almasının ilk sebebi pek telefoto kullanma ihtiyacı duymamam. Genelde lensi zaten 55 mm'de kullanıyorum. Telefoto olarak kullandığım en uç odak uzaklığı ise 85 mm. Zaten bir yerden sonra bütün telefoto odak uzaklıkları benzer sonuçlar veriyor. İkinci sebep 200 mm'nin vahşi doğa fotoğrafçılığında yetersiz kalması. Yani kuşlara hiçbir zaman yeterince yaklaşamıyor ve fotoğrafı croplamak zorunda kalıyorsunuz. Kedi ve köpek çekmek için ise oldukça iyi. Yani vahşi doğa derken aslan kaplan kastettiğimi sanmadınız değil mi? Üçüncü sebep ise listedeki diğer lenslere kıyasla daha az keskin olması. Fotoğraf kalitesi kesinlikle kötü değil ama diğer lenslere göre biraz geri planda kalıyor. Dördüncü sebep titreşim engelleyici özelliğinin 200 mm yaklaştıkça zorlanması. Bu tür dar açılarda elinizin ufak bir hareketi büyük sarsıntılara yol açabilir. Yine de telefoto lensler için de fiyat performans ürünü. Çok ciddi bir telefoto kullanıcısı değilseniz ve arada tembellik edip yerinizden kıpırdamadan fotoğraf çekme huyunuz varsa oldukça kullanışlı olacaktır. Lensin incelemesine şu linkten ulaşabilirsiniz. Üçüncü sıradaki lens 18-55 AFP 3.5 5.6 VR lens. Kit lenslerin kötü bir ürünü olduğunu hepimiz biliyoruz. Fakat bu lens yeni başlayan birinin fotoğrafçılığı öğrenmesi için fazlasıyla yeterli. Geniş bir odak uzaklığı çeşitliliği sunuyor. Yeterince keskin bir lens ve titreşim engelleyici özelliği olması da artısı. İspanya seyahatimde bu lensle çekilen fotoğrafların bulunduğu şu videoya bir göz atmanızı öneririm. İkinci sıradaki lens listedeki diğer lenslerin aksine apsc için değil, fullframe makineler için üretilmiş bir lens. 50 mm 1.8G Prime. Düşük ışıkta da çok kullanışlı olan 1.8 diyaframın sağladığı bokeh ve apsc gövdede 75 mm odak uzaklığına denk kısa telefoto lens olmanın getirdiği sıkıştırma etkisiyle portreler için ideal. Aslında bu lensin ilk sırada değil de ikinci sırada olmasının tek sebebi dar bir açıya sahip olması sebebiyle kullanım alanının biraz kısıtlı olması.
Lensin ayrıntılı incelemesini yaptığım videoya ve arkadaşımla yaptığımız 50 mm challenge videosuna şu köşedeki linkten ulaşabilirsiniz. Ve geldik listemizin ilk sırasına. Birçoğunuz doğru tahmin ettiniz. 35 mm 1.8G dx Prime. Şunu söyleyeyim, bu lensin hiçbir kusuru yok. Harika renklere, harika keskinliğe, harika fotoğraf kalitesine sahip. 1.8 diyaframı ile hem düşük ışıkta çok kullanışlı hem de harika bir bokeyi var. Portrelerde kullanmaya uygun olduğu kadar günlük kullanım için de uygun. Eğer özel ve belirli bir amaca yönelik olarak fotoğraf çekmiyorsanız yalnızca bu lense sahip olup başka hiçbir lens kullanmasanız da olur. Kullanım alanı o kadar çeşitli. Lensin ayrıntılı incelemesini şu videodan izleyebilirsiniz. Evet, bugünlük bu kadar. Siz de bu lenslerle ya da sizin kullandığınız başka lenslerle ilgili görüşlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Genelde fotoğrafçılıkla ilgili videolar paylaşsam da hayat sürprizlerle dolu, öyle değil mi? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.